Gökyüzünün maviliği arasında bir ağaç olmalı aramızda. Elmaları mabet bilen kelebekler. İki çocuk koparmalı kutluları ölümden uzak. Isırmalı yasaklanmış meyveleri. Çocuklar bakışmalı bizden uzaklarda. Gözlerin parıltısında sen olmalısın. Gözlerin gülümsemesinde ben olmalıyım. Bir tırtıl yemeli elmaları. Kelebeğe dönmeli her şey. Bir kanadında sen olmalısın. Diğerinden bakmalıyım sana binlerce yıl sonra. Bir ağaç olmalı aramızda. Bir yanında sen, diğer yanında ben. Sarılmalı ağaç ikimize birden sevgili. Bir ağaç olmalı, bir ağaç olmalıyız. Gökyüzünden uzakta, mezarlığın içinde.